Cumhurbaşkanım, ben Hasan İnan, makine mühendisliği öğrencisiyim. Otonom araç teknolojileri üzerine çalışan M C T Sensör Merkütek takımının kaptanlığını yapıyorum. Ekibimizle birlikte ulusal ve uluslararası birçok yarışmada başarılar elde ettik ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye gayret ettik. Bunlardan en günceli de üç ay önce Teknofest Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaptığımız projeyle almış olduğumuz dereceydi. Tütün endüstrisi elektronik sigara ve ısıtılmış tütün ürünlerini bir nevi yeni teknolojiymiş gibi ve sanki zarar yokmuş gibi bizlere, e, pazarlamaya çalışıyor. Ancak bizler, e, özellikle birer mühendis olarak iyi biliyoruz ki bu ürünler hem içeriği, e, hem de sahip olduğu çalışma prensibi sebebiyle ciddi tehlike arz ediyor. Bu hususta gençlik elektronik sigara konusunda büyük tehdit altında. Bizler elektronik sigaraların her koşulda ülkemize girişinin engellenmesinde devletimizle beraberiz. Özellikle elektronik sigaraların ülkemizde yolcu yanında girişini daha fazla kısıtlamamız ve kaçak satışıyla mücadele etmemiz gerek. Bu ürünlerin erişilebilirliğini azaltabilirsek biz gençleri korumuş oluruz. Sizin kararlı iradenizle bu mücadeleye yeni çağın mühendisleri olarak tam destek vermeye hazırız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.